Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Burası 45 derece yapar. Bu taraftan bakarsak 315 derece yapar. O zaman buranın koordinatları kosinüs 315 eksi sinüs 315 olur. Dördüncü bölge olduğundan dolayı. Burası 1 bölü kök 2. Burası eksi 1 bölü kök 2. Bunları çarparsak da eksi 1 bölü 2 olur. İkinci sorumuza geçiyorum. Şimdi A'nın alabileceği değerler 1 verirsek burası 1 olur. Eksi 1 verirsek eksi 3 eksi 2'den eksi 5 olur. B'ye bakalım. Buna 1 verirsek 6 olur. Eksi 1 verirsek eksi 2 olur. A ve B'yi toplarsak eğer 7 ile eksi 7 arasında, bu arada eşitlikleri de alabiliriz. Çünkü sinüs kosinüs biliyorsunuz artı 1 eksi 1 arasındadır. Dolayısıyla buradan 15 farklı değer olur. Evet, basit bir sadeleştirme sorusu. Üst tarafı çarparsak 1 eksi kos kare, aşağısı sin kare. Yukarısı sin kare, aşağısı sin kare, yani 1. Evet, tanjant yerine sin bölü kos, kot yerine kos bölü sin. Hatta devam edeyim. Kos artı sin bölü kos, sin artı kos bölü kos, payda eşitliyorum. Bunlar birbirini götürdü. Sin bölü kos kaldı. Kot dediğin şey de kos bölü sindir. Bunlar da sadeleşti. 1 oldu. Hemen devam ediyorum. Bunu 1 artı kosla, bunu 1 eksi kosla çarparsak payda eşitlenmiş olur. Tanjant dediğin sin bölü kos olur ama 1 artı kosla çarpıyorsun. Tanjant yine sin bölü kos ama bunu da 1 eksi kosla çarptık. Aşağısı 1 eksi kos kare, yani halk arasında sin kare oldu. Yukarısını S bölü C parantezinde alırsam 1 artı C eksi 1 artı C olur. Yani burası 2C yaptı. Burada S bölü C var. Bunlar da birbirini götürdü. 2S bölü S kare oldu. S'ler de sadeleşti. 2 bölü S oldu. Yani 2 kosekant oldu. Evet, hemen bir dik üçgen. Sinüs x 6, 10, yani 6, 8, 10 üçgeni. Bakalım bölgemiz kaçıncı bölge? İkinci bölge olduğu için kosinüs ve tanjant kesin eksidir. Bunlar gitti. Kosinüs 8 bölü 10. Tanjant eksi 6 bölü 8. Bunu 4 ile bunu 5 ile şey yaparsak buradan ne gelecektir?
Bir yanlışlık mı oldu? Evet. Oldu. Eksi 62 bölü 40 oldu. O da Adana. 7. sorumuza geçiyoruz. 180'e toplandığı için 3. bölgeye tekabül etti. 360'a toplandığı için 1. bölge oldu. 90'a toplandığı için kosinüse döner. 270'ten çıkarıldığı için de sinüse döner. Bunlar sadeleşir. Eksi 1. Evet, daha önce de çok söylediğim kosinüsü sinüse çevirelim. Kotu tana çevirelim. 90'dan çıkarırsak buradan ne gelir? 71 gelir. 38'den çıkarırsak oradan da 52 gelir. Şimdi tanjant 71 en büyüktür. Yani Adana. Evet, bakıyoruz. Tipik bir sinüs teoremi. Kenar, açı, kenar, açı. Sin 30 1 bölü 2, sin 45 kök 2 bölü 2. Bunlar birbirini götürdü. Kök 2 ile de bunu çarparsak 4 çarpı 2'den x 8 olur. Evet, benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bakın çok basit. 0 koyduğumuzda 4 olması gerekiyor. 0 koyduğumuzda 4 olması gerekiyor. Bu gitti. 0 koyduğumda 4, 0 koyduğumda 4, 0, 0. Evet, bunun hepsini sağlıyor. Bakın 90 koyduğumda eksi 4 olacak. 90 koyarsanız mesela 90 çarpı 2 180 olur. 180 eksi 1'dir. Eksi 4 ile çarpılır. Bitti. Evet, hemen şuradan karşıya paralel 8 çizdim. Burası 3 ise buraya ne kalır? 4 kalır. Hemen tipik bir kosinüs teoremi. Karşıdakinin karesi komşuların karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 4 çarpı kosinüs x. Şurası 116 yaptı. 116'yı bu tarafa atarsam 64 eksi 116 eşittir. Eksi 80 de buradan geldi. Şimdi 64'ten 16 çıkardığımız zaman kaç yapacaktır? 52 yapacaktır. Eksi 80 olacaktır. Bunlar sadeleşecektir. 13 bölü 20 kalacaktır. Evet, hemen periyoda geçiyorum. Periyotta biliyorsunuz ki bu çift olduğu zaman pi bölü 4 şeklinde, yani bu kaç derece yapar? 45 derece yapar. Bu 45 derece yerine koy demiş. 2 artı kosinüs 45, 90, 180 ve karesi. Burası eksi 1'dir. Karesi artı 1'dir. Edirne olur.
90'la toplandığı için bana aslında şu alfa diyelim. Kot alfayı soruyor. Hemen kosinüs için madem 2 3'müş, burası da ne yapacaktır? Kök 5 yapacaktır. Kotu sorduğu için komşu bölü karşıdan 2 bölü kök 5 olacaktır. İkinci bölgede olduğu için eksi olacaktır. Her ikisine de alfa diyorum. Tanjant alfa 2 bölü 3 kot alfa eşittir m eksi 2 bölü 6. Biliyorsunuz ki bunların çarpımları tan ve kotun çarpımı 1'dir. Yani 2 bölü 3 ile m eksi 2 bölü 6'yı çarptığımda 1 olması gerekiyor. Buradan da uygun düzenlemelerle Edirne çıkıyor. Evet, çok klasik bir noktanın analitiği sorusu. 1 birim 6 birim. 1 birim 6 birim. Benzerlikten yapıyorum arkadaşlar. Böylece bir kare oluşturdum. Şimdi C noktasının koordinatları 7'ye 1. Bitti. Evet arkadaşlar, bize BO'nun K olduğunu, AO'nun da 2K olduğunu, böylece eğim karşı bölü komşudan ne çıkar? 1 bölü 2. Eğimi 1 bölü 2 olan doğru denklemi bu şekilde yazılır. Şimdi yapmamız gereken sadece eksi 4 ve 3 noktalarını yerine koymaktır. Böylece Niğde'nin n'si de buradan 5 gelir. Şimdi o 5 geldiğine göre 2 ile çarptığımda 2y eşittir x, 2 ile çarptığıma göre artı 10 olacaktır. Bu tarafı da evet Denizli. Hemen 17'ye geçiyorum bekletmeden. Doğruları paralel ise a eksi 3'ün a artı 1'e oranı y'nin önündeki 1'in eksi 3'e oranına eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yapıldığında 8 eşittir 4a, a eşittir 2 çıkıyor. Bu doğruların apsisi eksi 1 olan nokta kesiştiklerine göre x yerine eksi 1 yazalım. Gerçi farklı bir şey çıktı, evet. X yerine eksi 1 yazarsanız eksi 5, eksi 13 bu tarafa atarım 18 olur. Eksi 3y eşittir 18. Y buradan eksi 6 olur. Demek ki eksi 1 eksi 6 noktasından geçiyor üstteki doğru. Haliyle diğeri de buradan geçer. X yerine eksi 1, y yerine eksi 6 yazarsanız eksi k eksi 2 eksi 6k artı 18 artı 6 eşittir 0. Bu tarafa attım 7k oldu. Bu taraftan attım 22 oldu. Demek ki Adana cevap. İki nokta arasındaki uzaklıkta şöyle bir formül vardı.
C1 eksi C2 A'nın karesi B'nin karesi. Buradan ne gelir? 5 bölü 5 yani 1 olur. 20. Yana tepe noktası filan falan falan olan filan falan falan filan falan falan. Evet. Şimdi A'sı sıfırdan büyük. Delta'sı sıfırdan büyük. Köklerin çarpımı yani C bölü A'sı sıfırdan büyük. Çünkü iki kökte eksidir. Köklerin toplamı yani eksi B bölü A sıfırdan küçüktür. Şimdi bu doğru. Bu arada C de burası. Bu da doğru. Bu da doğru. Şimdi C'nin pozitif olduğunu biliyorsak A'nın da pozitif olduğunu biliyorum. A pozitifse bunun sıfırdan küçük olması için B'nin galiba burada negatif olması gerekir. Yok, pozitif olması gerekiyor. Tamam. Hepsi pozitif yani. Bunların hepsi pozitif olduğuna göre Denizli yanlış olur. Evet. Şimdi görüyorsunuz doğrunun denklemi verilmiş. Y'ye 0 verdiğimizde 4'te kesiyor. X'e 0 verdiğimde 8'de kesiyor. Parabolün denklemi BC doğrusuna verilmiştir. Tamam. Şimdi o zaman bunun 8 olduğu kesin. Çünkü görmüş olduğunuz gibi burada C noktası. Ve 4'e 0'dan geçtiğine göre denklemi de sağlamak zorundadır. 0 eşittir. 4 yerine koyuyorum. Eksi 16 artı 4m artı 8. Eksi 8. 8 eşittir 4m. M eşittir 2 çıktı. 10. Şimdi 25. soruya baktığımızda doğru çizilmiştir diyor. Şimdi burada ne yapılmış? Fx artı 1. Bir birim yukarı çizilmiş. Doğru. Eksi 1 demek bir birim sağa at. Sağ demekti. Bu sola atmış. Eksi demek simetrik al demek. Tamam. Denizli.